Hepinize tekrardan merhaba millet. Minecraft'ta stadyum yapıyoruz serilerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Hatayspor'un e, köşelerini ben birazcık ilk katını yaptım. E, Hatayspor Stadyumu'nun köşelerinin ilk katını yaptım. İkinci katına bugün sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Göreceksiniz zaten nasıl yaptığımı. Bir önceki videolarda izlemeyenler varsa diğer stadyumların köşelerinde izleyerek nasıl yapıldığını birazcık daha öğrenebilirsiniz. Ee, bu arada birkaç duyuru yapacağım. Bu stadyum yarışması hakkında halen bana bir e, şey gönderen olmadı. Yani bir stadyum gönderen olmadı. Sizlerden bir e, bekle yani bir cevap bekliyorum arkadaşlar. Kimler katılacak, kimler katılmayacak açıkçası bunu oldukça merak ediyorum. E, şimdi stadyumumuzun stadyumumuz birazcık tabi değişik bir tasarım olduğu için, yani tasarımdan kastım şu tarafta ikinci kata çıkan bir kısım var mı? Galiba biz buralara girişleri eklemeyi unuttuk. Neyse, onları en son ekleriz. Onlar önemli değil diyeceğim ama bir dakika. Aynen o taraftan girişleri ekleyeceğiz. Şu an bakıyorum. Evet, e, karşı tarafa, bunu karşı tarafa kopyaladığımızda bu taraflara girişleri yapacağız. Bu tarafta giriş yok. Bu maratonda giriş yok. Yani şu birinci kata giriş yok. Herhalde şu yan taraflardan giriliyor. Kale arkalarından ve diğer maratondan girilerek bu tarafa geçiliyor diye tahmin ediyorum. Buranın girişi nasıl biliyorsanız lütfen yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen köşe kısımlarına geçelim. Öncelikle bir ölçümüzü alalım. Buranın ölçüsü kaçmış? Bir H C L kodumuzla elli dokuz e, kaçtı? altmış mıydı? altmış diyelim bir. Çok yüksekte başlamışız. elli dokuz. bir, iki blok ineceğiz aşağıya. elli dokuz diyelim. Tekrar bir blok daha ineceğiz. Şurayı nasıl yapmışız abi? iki blok daha ineceğiz, tamam.
dört, doksan üç, doksan iki, doksan bir, doksan dokuz, seksen sekiz, doksan beş, yetmiş üç, yetmiş iki, bir, yetmiş, altmış dokuz, altmış sekiz, altmış yedi. Şimdi altmış altıda kalmıştık. Derken bastı. Şuraya kapatalım. doksan dört, doksan beş ile kapatalım. Kaç blok? bir, iki, üç, dört, beş blok. doksan beş, iki, üç, dört, beş. Yine aynı şekilde altmış altı, altmış beş, altmış dört, altmış üç blok kadar.
Bir durum, bir kargaşa oldu gibi ama neyse. Kaç blokta tekleyeceğiz? Bir blok, iki blok. Şu onu da çekti ya. Bak karıştırmışız. Bunu da onu da çek. seksen altı. seksen yedi mi diyeceğiz?
Nereye gitti seksen yedi? Doğru. yirmi iki değil. seksen altı, seksen beş, seksen dört. Evet, bu sefer doğru. Şimdi tekrar seksen üç, seksen iki diyeceğiz. seksen iki. Tekrar kontrol ediyoruz. Şimdi ikilik tekrar. iki blok çek seksen. seksen bir, seksen. Kaç blok? üç adet seksen, dört adet seksen. İkilik. İn aşağıya seksen. İn aşağıya yetmiş sekiz. İn aşağıya yetmiş altı. İn aşağıya yetmiş dört. Doğru mu? Hop, doğru. iki blok daha tekrar teklik, daha sonra üç adet ikilik yapacağız. yetmiş üç, yetmiş iki, yetmiş, altmış sekiz, altmış altı. Tekrar kontrol ediyoruz. Tamamdır. Şimdi gayet güzel bir şekilde doğru yaptık. Şimdi şu boşta kalan fazlalıkları sileceğiz arkadaşlar. Bunlar tabi bayağı bir uğraştıran kısımlar. Mecbur burayı bu şekilde yapmak zorundayız. Şöyle ben buraya gideyim biraz daha. Post bir çekiyorum. Pozisyon biri işaretliyorum. Daha sonra yukarı kısma gelerek buradan siliyoruz. Set sıfır. Bazı kısımları tek tek elimizle silmek zorundayız. Onlarda yapacak bir şeyimiz yok maalesef ki. Bunların hepsini işaretledik ama yavaş yavaş siliyor. Evet, onları sildi. Şimdi burayı nasıl yapacağız? Asıl soru burası.
Ha, buraya eklememişiz. Neyse bir dakika dursun orası. Hadi oğlum şurayı da sil. Bakalım kontrol edelim. Burayı da silelim. Bunları tekrar elimizle düzelterek yapacağız. Aslında bu stadyumda ilk başta köşeleri yapsaymışız daha da iyi olabilirmiş. Şimdi bu tarafı kaldı arkadaşlar. Bu tarafında yine aynı şekilde post bir olarak buradan seçiyoruz. Köşe kısmından. Burası daha basit. Alttan seçelim dur. Alttan seçip üstten sileceğiz. Sil dediğimizde stadyumumuzun köşe kısımları da bitmiş olacak. Tabii şu ufak tefek düzeltmeleri yapacağız. Buradaki kırmızı blok, kırmızı e, koltuklarımızı ekleyeceğiz. Yani iki blokluk kısım var. Burası silinirse tabii ki. Haydi. Lan oğlum post bir mi dedik biz? Hay Allah'ım, ben de iki saattir bekliyorum ya. Set sıfır dememişiz ki, post bir demişiz. Set sıfır. Şimdi siler, sildi. İşte bu kadar. Burayı da silelim. Burası da tamam. Şöyle bakalım. Şu ufak tefek köşeleri de halledeceğiz ama ondan önce bu kırmızıyı eklememiz lazım. Burası altmış üçtü galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bir dakika, kırmızıyı ekleyelim. altmış üç diyeceğim. Buraya denk geldi. Doğru denk geldi. Bir blok ineceğiz. altmış bir diyeceğiz.
Tamam, burası da düzeldi. Şimdi şurayı da silelim. Aynı şekilde yine post bir diyerek kontrol edeyim. Buradan silelim. Tabii ki şu aralardaki boşlukları tek tek ellerimizle yapacağız. Şuradaki sıkıntıyı da düzeltmemiz gerekiyor derken burada bir bozukluk var. Ha, şurayı silmişiz. Ben de diyorum ne oldu buraya? Böyle miydi burası? Burayı niye sildik ya? Ufak tefek hataları mecburen elimizle yapmak zorundayız. Bunun gibi durumlarda artık e, like'ı çok görmeyin arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tek tek ellerimizle de uğraştığımız kısımlar oluyor. Mecbur yapmak zorundayız. Yani bunu şeyle düzeltemezsin, kodla. Düzelttiğin kadar anca böyle olur. Bundan sonra hangi stadyumu yapalım onu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Her şeyi, bütün yorumlarınızı tek tek okuyorum, unutmayın. Abuk subuk yorumlarınız da dahil buna tabii ki de. Burayı aslında kopyala yapıştır mı yapsam? Aynen bu şekilde gayet güzel oldu. Her şeyimiz tamam. Sadece şurada ufak tefek boşluklar var. Onları da video sonunda, video dışında ben doldururum arkadaşlar. Onları yapacak bir şey yok. Tek tek ellerimizle bu şekilde dolduracağız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu gibi serilerin gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlar kısmında yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.